Merhaba ChessGenius izleyicileri. Satranç tuzakları video serimizi Karokan açılış tuzaklarında ikinci videomuzla sonlandıracağız Karokan açılış tuzaklarını. Bu videomuzda da yine en iyi tuzakları seçtik. Hemen birinci tuzağa geçiyoruz. Birinci tuzağımızın adına planınız işliyorsa yazılmamış kuralları çiğneyebilirsiniz. E4 C6 Karokan açılışı. Devamında D3 D5. Beyazlar at D2 ile devam ediyor. Buna karşılık siyahlar G6'ya geliyorlar. Beyazlar F4, siyahlardan at H6, beyazlar G atını F3'e geliyorlar. Siyahlar aynı atıyla G4'e geliyorlar. Ve burada beyazlardan gelişme adında ama yanlış bir hamle. Beyaz kare fili F2'ye geliyor. Ve bu da siyahların atının 3. hamle yapmasına sebep oluyor. Çünkü bu fırsatı kaçıramazdı siyahlar. Hemen tahmin etmeye çalışın hangi kareye gelerek siyah at büyük bir avantaj elde ediyor. Evet, at F3. Müthiş bir hamle. Atı alabilecek herhangi bir beyaz taş yok. Bir sonraki hamlede siyahlar beyaz vezirlerden ediyorlar. Evet, şurada kısaca anlatayım nasıl kaçılabileceği bu durumdan. Beyazlar bir hamle öncesinden C3'e gelerek vezirin önünü açsaydılar veya ondan daha da iyi hamle vezirlerini E2'ye gelerek atın bu konumlara ulaşmamasını sağlasaydılar daha iyi olur. Tabii ki burada dezavantajlar var bu hamlelerin. Beyaz fil çıkamıyor. Eğer planınız işliyorsa yazılmamış kuralları çiğneyebilirsiniz. Evet, bu atın hamleleri genelde satranç oynamaya başlayanlara öğretilen temel kurallardan ikisi: oyunun başında aynı taşla birden fazla hamle yapmamak. Bir başka uyarı da atı tahta kenarına gelmemek. Bu oyunda en baştan bakarsak siyahta dikkat edin, G8'deki bu iki kuralda çiğneyecek. E4, C6, D3, D5, at D2, G6, F4, at H6. Evet, birinci kural çiğnedi. Tahta kenarına geldi atımız. Siyah atımız. Devam ediyor beyazlar at F3 ile. At G4 ikinci kural da çiğnedi. İkinci hamle yaparak Ve beyaz fil E2'ye gelince artık üçüncüyü de yapmak durumunda ama bununla büyük bir kar elde etti. Beyaz vezirin kaçabileceği hiçbir yer yok. Ve ikinci tuzağımızda aynı anda iki tuzağı göstereceğiz. Daha doğrusu aynı tuzağın iki değişik varyasyonunu göstereceğiz. Hemen başlıyoruz. E4, C6 Karokan açılışını başladık. Devamında D4, D5. Beyazlar at C3 ile ve siyahlar da E4'teki piyon almayı tercih ediyorlar. Beyazlar atıyla alıyorlar E4'teki piyonu. Siyahlardan fil F5 hamlesi. Beyaz atın merkezde bulunmasını istemiyorum diyor siyahlar. Beyazlar vezir E2'ye gelerek atımı ayırmayacağım merkezden diyor. Siyahlardan at D7 çıkışı. Evet, bir önceki videomuzda da bahsettiğimiz gibi Karokan'da B7'deki atın çıkabileceği iki yer var. Birisi A6 karesi, diğeri de D7 karesi. A6 karesini tercih edilmemesinin sebebini biliyorsunuz. Tahta kenarında at güzel olmuyor. Dolayısıyla atın gelişimini D7'den gerçekleştirmeyi tercih ediyorlar siyahlar. Ve bu da büyük bir hatası oluyor siyahların. Hemen tahmin etmeye çalışın. Tek hamlede beyazlar mat çekiyor siyahlara. Evet, hemen tahmin ettiğiniz gibi at D6. Şah ve mat. Gördüğünüz gibi E7 piyon atı alamıyor. Çünkü açmaz da başka da atı alabilecek ve şahı engelleyebilecek herhangi bir başka bir taş yok. Bu tuzağın hemen ikinci varyantını da gösterelim. E4 C6 ile başlıyoruz. Devamında D4, D5, at C3, D4, bir önceki gibi E4'teki piyonu atıyla almayı tercih ediyor beyazlar. Devamında fil B5 yerine bir önceki hamleye göre siyahlar at D7 tercih ediyorlar. Hemen atımı geliştireyim diyorlar. Buna karşılık beyazlar at F3, ben de atımı geliştireceğim diyorlar. Siyahlar diğer atını F6'ya çıkarak devam ediyorlar. Ve aynı şekilde bir önceki matta da gördüğümüz gibi beyazlar vezirini E2'ye geliyorlar. Hem atını korumuş oluyorlar merkezdeki, hem de görünmez bir hamle hazırlıyorlar. Bunu tahmin edemeyen siyahlar B5 gibi sakin bir hamle yapıyorlar. Belki de sebebi buradan çıkartamadıkları fillerini uzun avantajlı kareye yerleştirmeye çalışıyorlar.
Ama burada göremedik de tekrar. Bir mat hamlesi var beyazlardan. Evet, hemen bildiğiniz gibi at D6 ve mat. Aynı şekilde yine alamıyorlar E7'deki piyonla çünkü vezir açmazında. Evet arkadaşlar, genelde açılışta matlar veya vezir alımları açılış tuzakları sayesinde gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla bu tuzaklara hazırlıklı olmak gerekir. Açılış tuzak videolarını takip edebilmek için lütfen kanalımıza abone olun ve rakibinizin tuzaklarına düşmeyin. Evet, üçüncü tuzağımıza devam ediyoruz videomuza. Bu tuzağımızda da hemen iki varyasyonu göstereceğiz. Tabii ki oyunun sonunda olacak bu varyasyonlar. Evet, E4 C6 ile başlıyoruz. D4 D5. Beyazlardan fil D3, siyahlardan at F6. Doğal gelişimler E5. F'teki at D7'ye kaçıyor. Beyazlardan E6. Kovalamacaya devam ediyorlar. Siyahlar F piyonuyla E6'daki piyonu alıyorlar. Evet, dikkat edersek siyahlarda F7 piyon, beyazlarda da F2 piyon her zaman dizilişlerin en aciz halkasıdır. Beyazlar devamında vezirini H5'e gelerek şah çekiyorlar. G6 ile kapatıyor şahı. Burada matı gören beyazlar veziriyle G6'daki piyonu alıyor. Ve vezir fedası yapıyor diyebiliriz tabii ki burada. Çünkü artık mat görünürde. H piyonuyla vezir aldıktan sonra en başından hazırlanan beyaz fil G6'ya gelerek mat çekiyor. Diğer türlü varyantını da hemen göstereyim kısaca. Bu durumdayken tabii ki beyaz fille de alınabilirdi G6'daki piyon. Aynı şekilde vezirle mat tamamlanabilirdi. Dördüncü tuzak videomuza geçiyoruz hemen. E4 C6, D4 D5, at C3, D4, at E4, at D7, beyazlardan at G5, H6, at kovalanıyor. Beyaz at E6'ya geliyor. Bu oyunun devamında siyah vezir A5'e gelerek şah çekiyor. Ama biz burada hemen neden E6 atın alınmadığına bakalım. E6 alındığında bu sefer beyaz vezir H5'e gelerek şah çekiyor ve bundan herhangi bir kurtuluş yok. Yani ara kurtuluş olarak G6'ya sürmek olabilir piyonu ama burada da beyaz vezirin G6'daki piyonu almasıyla mat oluyor. Bundan dolayı E6'daki at alınamaz ve burada vezirin kalması da doğru değil. Dolayısıyla vezir karşı atağa geçiyor A5'te şah çekerek. Beyazlardan fil D2 hem şahı koruyor hem siyah vezir tehdit ediyor. Siyah vezir B6'ya geliyor. Beyazlardan fil D3. Şimdi alıyor E6'daki atı siyahlar. Vezir H5 şah. Şah D8, siyah kare fili A5'e gelerek siyah vezir şahı şişliyor. Evet, 5. tuzağımıza çok güzel bir isim koymak istiyorum. Veziriniz gittikten sonra isterseniz kalenizi de isterseniz filinizle mat çekin. Bunun sebebini oyunun sonunda anlayacaksınız. Evet, başlıyoruz hemen. E4, C6, D4, D5, at C3, D4, at E4, at F6. Beyazlar vezir D3, siyahlardan E5, beyazlar D5, siyahlar vezir A5 ile şah çekiyorlar. Beyazlar fil D2 ile savunuyorlar. Aynı anda karşı atak yapıyorlar. Siyah vezir E5'e gelerek hem bir önceki piyon telafisini yapıyor hem de atı açmaza alarak şah renk gönderiyor. Beyazlar hemen uzun rok atıyorlar. Şahı güvene alıyorlar bu şekilde. Şahı güvene aldı beyazlar ama burada dikkat ederseniz E4'teki ata çifte saldırı var ve onu koruyan sadece bir vezir var. Hemen bundan yararlanan siyahlar E4'teki atı atıyla alıyorlar. Devamında beyazlardan çok güzel bir hamle. Vezir D8 ve şah. Beyazlar burada vezir fedası yapıyorlar. Ve siyah şah ve beyaz vezir almak durumunda. Fil G5 şah, çifte şah çekildiğinden dolayı bundan siyah şah sadece kaçarak kurtulabiliyor. Ve siyah şah C7'ye kaçmayı tercih ediyor. Ve beyazlardan müthiş bir hamle. Fil D8 ve mat. Hemen biraz geriye dönüp siyah şahın C7'ye değil de E8'e kaçtığını düşünelim. Bu sefer de kale D8 yine mat. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni videolarımızı kaçırmamak için lütfen abone olun. Değerli yorumlarınızı paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız. Teşekkürler.